Arkadaşlar merhaba. Servisimize bir tane Note dokuz Pro geldi. Bir birkaç tane servisten bu cihaz geri dönmüş. Yapamamışlar. Ekranı kırık cihaz ve de çok enteresan bir arıza. Cihaz normalde çalışıyor. E, kapakları kapattığı zaman cihaz susuyor ve açılmıyor arkadaşlar. Eğer başınıza böyle bir şey gelirse bakın şimdi size sebebini göstereceğim. <clears throat> Biz yani şu telefonu bir sabitleyelim. <clears throat> Evet, şimdi arkadaşlar bakın cihazımız normal çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok bakın. Saatlerce kullanın bir şey olmaz. Cihazda herhangi bir sorun yok. Cihaz sağlam çalışıyor fakat bakın şimdi. Mesela bu kapağın vidalarınızı taktığını düşünün. Şöyle bakın, yani şöyle bakın taktığınızı düşünün, tamam mı? Şimdi buradan vida atacağım ben. Bakalım. Bakın şimdi. Gitti. Yani herhangi bir yerden kapağı sıkıştırdıktan sonra bakın cihaz artık daha açılmıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet <laughs> arkadaşlar, böyle bir arızayla karşılaşırsanız başınıza gelecek arızayı. Şimdi aslında bu bir yerde bir teknik serviste bu olmuş, bir şekilde yapılmış. Şimdi arkadaşlar bakın, cihaz normal, işte ekran taktınız ya da bir şey taktınız. Cihaz kapağı kapatınca susuyor. Sanki arızalıymış gibi. Aslında arkadaşlar cihazın problemi şu. Bakın cihaz daha önce arkadaşlar tamire gitmiş. Bir parçayı takmayı unutmuşlar. Bu parçayı takmadıkları için de cihaz kısa devreye geçiyor. Şimdi cihazın arkadaşlar bakın burada bir görüyorsunuz. Sensörü çalıştıracak ayaklar var. Kasanın tam şurasına geliyor. Siz kasadaki vidaları sıkınca şuradaki ayaklar arkadaşlar buraya değdiği zaman kısa devreye geçip cihazı komple kapatıyor. Evet, gerçekten çok saçma sapan komik bir arıza ama cihazı iade edecek pozisyona getirecek bir arıza arkadaşlar. Dikkat gerektiren bir arıza arkadaşlar. Normalde gözükmeyen hiçbir şey. Bu cihazı yapamadan geri vermişler birkaç kişi. Bu cihazın anakartı bozuk demişler, şu demişler, bu demişler. İade çıkmışlar. Cihazın arkadaşlar arızası, cihazın daha önce maalesef sensörünü sökmüşler ve takmamışlar. Takmadıkları için bu cihaz birkaç yerden geri geliyor. Arızası da bu arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Sensör maalesef şu an elimizde yok. Bunu müşteriye söyleyeceğiz.
Hazır, hazırda yok da söyle söyleyeyim. Yani sensörü iptal edebilirsiniz. Eğer ki kasalı ekran değiştirin arkadaşlar, diğer eski kasaya muhakkak bakın. Kasa üzerinde kalmış olabilir. O da önemli. Eğer ki bunların hiçbiri yoksa elinizde ne yapacaksınız? Buraya arkadaşlar e, yalıtım yapmanız lazım. Yani bir bant ya da benzeri bir şeyle şurayı şuraya denk geliyor. Buraya arkadaşlar ne yapacağız? Şöyle tık tık kestik. Şimdi bunu buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar sensör çalışmıyor. Yani sensörün komple çıkartmış e, bir tane teknik servis ve takmayı unutmuş. Takmayı unuttuğu için de böyle bir problem yaşıyor müşteri. <laughs> Yani cihaz arkadaşlar, çalışan cihazımız sürekli anakart bozuk bozuk diye geri vermişler cihazı. <laughs> Yani böyle tarz, bu tarz şeyler arkadaşlar dikkat etmek lazım. Sensör ayakları kısa evre düştüğü için cihazı komple kapatıyor aslında. Normalde herhangi bir arıza yok. Arıza sensörün hiç yerinde olmaması aslında. Evet, cihaz arkadaşlar yaptık. Bu arıza aslında birkaç yerden geri dönmüş. Bakın. Enteresan, hani belki başınıza gelebilir arkadaşlar. Kasa topladıktan sonra kapanan Note dokuz Pro arızası var. Bakın ben şimdi hatta vidaları sıkıyorum. Cihazı şimdi direkt çalıştıracağım. Bakın vidaların hepsini sıkarak. Demin bir tane vida sıktım, onu tık diye kesti. O bir dakika arkadaşlar. Şeyi taktık mı? Anten, antenimizi takmayı unutmayalım. Arkadaşlar yerimiz İstanbul Avcılar. Yani Esenyurt'a da yakın sayılırız. Teknik servis hizmeti almak isteyenler buyursun gelsin arkadaşlar. Yardımcı oluruz. <clears throat> Ya da anlaşmalı kargomuz var. Onu da gönderebilirsiniz. Evet, şimdi denemesini yapıyoruz arkadaşlar. Bakın ben bütün vidaları bile sıktım hatta. Şimdi cihazı çalıştıracağım. <clears throat> Bir dakika. Bataryayı mı takmadık yoksa? Aa, rezil olduk. <laughs> Arkadaşlar galiba batarya takmayı unuttuk sanırım. Bakalım. Oo, burada bir de arkadaşlar şey yırtılmış. Bir saniye. Takarken yırtmışız. Buraya en iyisi arkadaşlar elektrik bandı koymak. En sağlam arkadaşlar elektrik bandı. Evet. Şimdi tekrardan <laughs> de bakıyorsun arkadaşlar, arıza olmuyormuş. Var mı diyormuşuz. Evet, cihaz çalıştı şimdi arkadaşlar. Vidalarımızı takalım. Bakalım cihaz duracak mı? Demin arkadaşlar tam şuradaki vidayı sıkınca susmuştu cihaz. Şimdi deniyoruz. Evet. Cihaz gördüğünüz arkadaşlar çalışıyor hala. Cihazı toplamaya devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sensör yüzünden cihaz çalışmasını engelliyor arkadaşlar. Cihazı takıyorsun, ediyorsun, her şey tamam. E cihaz çalışmıyor. Ne oldu? Cihaz topladıktan sonra susuyorsa arkadaşlar, sensör filmi yerinde hiç yoksa cihazın sensör ayakları maalesef kısa devreye düşüyor arkadaşlar. E buna istinaden cihazın açılmasını engelliyor. Evet. Cihazımız, evet, gördüğünüz cihaz çalışıyor durumda arkadaşlar. Vidalarımızın hepsini takabiliriz. Herhangi bir problem olmayacaktır.
Evet arkadaşlar, çok enteresan bir video olduğu için çekmek istedim. Belki birilerinin işine yarayacaktır diye düşündüm. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Olur ya, birisi YouTube'da arama yapar. Denk gelir. İşini çözer. Arkadaşlar bir teşekkür atsanız, bir gül atsanız, bir nokta bıraksanız yeter. <clears throat> Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, cihazın bütün vidalarını taktım. Herhangi bir kapanma olmadı. Arkadaşlar geçmiş olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.